Evet arkadaşlar, otomatik filtre ve şanzıman yağı değişimimizi anlatacağız size. Hyundai Elantra ilk önce ustamız gördüğünüz gibi buradan tıpayı açtı. Ee, oradaki yağı boşalttı. Şimdi şuradaki otomatik şanzıman yağ kartelinin düğmeleri, şeyli vidalarını söküp boşaltacak. Evet, şimdi ustamız karteli sökmeye başladı arkadaşlar. Evet. Hyundai Elantra otomatik şanzıman yağı ve filtre değiş-, değişimi.
Araya girmeyebilir ya. on T veya on tornavida.
Evet.
Bazen şeyde söküyorduk ya.
Evet. Ustamız şimdi karteli söküyor. Evet. Evet.
Birini bekliyor olabilir mi acaba?
Şuradaki çıkan çapakları da çekelim.
Evet, içindeki çıkan çapaklar. Evet. Çapaklar gördüğünüz gibi zamanla hani yağ değişmez diyen arkadaşlar oluyor. Mutlaka değişmesi lazım altmış binde. Öyle değil mi ustam?
Doğrudur. altmış, her altmış bin kilometrede değişmesi gerekiyor.
Evet. Hep çapak tertemiz olacak. Bak çapak dolu, evet. Ustamız şu filtreyi de değiştirecek şimdi.
Evet.
Çekimlere devam ediyoruz. Evet, şu an bekliyoruz yağın süzülmesini. Dediğim gibi şu filtrede civatalarından söküp yenisi takılacak. Evet. Bu da kartel hep çamur olmuştu. Şunlar mıknatıs yerleri
Evet.
temizlenecek, tekrar takılacak. Evet, şu an yağın süzülmesini bekliyoruz. Sonra filtreyi sökeceğiz. Hyundai Elantra iki bin beş otomatik. Evet. Bu da filtresi, yağı çekiyor, veriyor. Çekimlere devam ediyoruz. Yeni filtremiz de bu arkadaşlar. Göstermek istedim. Bu şekil takılacak. Yeni filtremiz de bu. Bu, bu şekil takılacak. Gördüğünüz gibi süzül-, süzülmesini bekliyoruz. İlk önce şuradaki yağı da boşalttık. Göstermiştim ilk videoda. Hyundai'larda bu zaten standart şanzıman. dört ileri. Evet. Parçamız orijinal. Gördüğünüz gibi Kore yazıyor. Seri numarası var.
Evet, çekimlere devam ediyoruz. Evet, ustamız karteli temizliyor güzelce gördüğünüz gibi. Mıknatıslarını çıkardık. Yıkadı güzelce. Pütürlerini aldı. Evet. Evet, ustamız filtreyi şu an söktü gördüğünüz gibi.
Eski de göster böyle.
Evet. Eski filtre. Yeni filtremizi de gösterdim zaten.
Giderim dedim abi ben
Evet.
Kırmadım adamı hiç yapmadım. Adam bir gün sonra arıyor. Neredesiniz siz? Dedim abi çalışıyor.
Evet.
Ofise geldi abi. Para burada dedi, proje burada.
Usta yerimiz Sakarya
Abi
Erenler Atatürk Sanayi Sitesi.
Atatürk San. Evet.
bin doksan beş Sokak.
bin doksan.
Hyundai Kia özel servis.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Telefon numarasını da aşağıya bırakırım.
geri kalan üç milyon iş bulamadım.
Ustamız yeni filtreyi takıyor.
Yok. Yok. Aynen abi. Normal sokak ağzına devam eder abi.
Aynen öyle, ben katılıyorum zaten.
Evet, ustamız şu an
Yani sen oraya gidiyorsun.
Oraya gidiyoruz. Oraya
Her zaman oraya mı gidiyor yani?
ustamız şu an silikonunu sürüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne demek? Ya sen de arabayla gidiyorsun oraya, muhabbete gidiyorsun.
Sonra takacağız onu.
Her zaman değil o zaman. Ben zannettim her akşam.
Evet, tekrar takılacak o.
Silikonu da göster de marka belli olsun.
Görüyorsun değil mi?
Evet, gördüğünüz en kaliteli Würth silikonumuzu koyuyoruz.
Beni de bu arada bunalıma sokma burada, biliyorsun yani.
Evet, silikonladığımız karteli ustamız şu anda yerine monte ediyor. Biraz sonra yağsını koyacağız. Ellerine sağlık maşallah ustamızın. Evet.